Buse iki yüz bin olmuşum, ne düşünüyorsun?
Harikasın. Gördüm onu yayını izlerken.
Keşke yardımcı olmasın.
Damıtıyorum. İhtiyacım kadar yapıyorum.
Selamlar. Kekeler arabayı senin eve yanaştırır. Emniyet ya da yediği çok araştırır. Savaşmaz artık savaştırır. Yeni emanet Suç tasdikler.
Racon kesmiyor.
Lastikler bile taksi.
Abi belin ağrıyordu. Nasıl oldu? Sana yemin ediyorum dünkü kadın yaptırdı ya o hareketleri hay- kral. Yemin ederim ki çok iyi geldi. O kadın alim değilse ariftir. Bir şey biliyor. Yemin ediyorum ki. Çikiş yapalım kadın, yemin ediyorum bir şey biliyor. Gece kalktım yaptım. Kraliçe ya o. Ben geçen kirke aldım kendime.
Borcumu mu?
yirmi beş bin T L verdim parfüme.
yirmi beş bin değil ki kirke.
Kaç para?
on beş dokuz yüz mü öyle bir şey olması lazım.
Ananı sikeyim, beni kandırmışlar. Beni kandırmış, on bin lira mı niye aldılar? Amına soktuklarım.
Parfüm nasıl sıkılmaz onu izliyoruz önce şu.
Çok da izle. İzliyor musunuz hanımefendi? Gerçek koku sıkıntı.
Olay zaten parfüm sıkmaya değil, yangın tatbikatına döndü. Bu kadar çok sıkarsanız bir kere karşınız aa ne güzel kokmuşsunuz demez. Bu şekilde baş ağrısı, boğulma riski, asansörde yalnız kalma garantisi var.
Başka bir yere yanlışlıkla. Sen kendine sıkmıyorsun ki. Ay, ay ayaklarına da sıktı. Ayaklarına sıktı. Parfüm. Bitti bitti.
Elif Hanım ya. Harbi bana hangi parfüm şu an?
Ya bana kalırsa ben geçen gün de dedim senin kokun Beymen'in narkotik.
Nerelisiniz?
Rusya.
Ritim kaçırıyor ama sanki biraz. Kalp orada mı?
Selam.
Aleyna aleykümselam hocam. Merhaba, nasılsınız bugün?
Kim küstürdü lan buna?
Çok iyi değilim bugün.
Hayırdır inşallah ya.
Her zaman iyi olamam ki.
Ama hocam
Kim küstürdü seni?
çikiş yapmadığınız zamanlar siz kötü oluyorsunuz anladığım kadarıyla.
<laughs> Tamam.
Doğru mu anladım?
Ben.
Ay kıyamayız o gözlere ama hocamız biz.
Ya yapma, ağlayacağım yoksa.
Hocamızsa biz kıyamayız ki ne?
Allahsızlar, şerefsizler.
Tamam, ben sana antrenman vereyim, sen sus.
Tamam hocamız. Geliyor makine. Hocam!
Oha, ben ben de. Sonra kaldır ama çapraz bir şekilde bak. Dışarıya doğru kaldırıyorsun. Tam dışarıya doğru kaldıracaksın.
Kaldırdım hocam.
Yavaş. Aha.
Kolları bir keselim mi hocam?
Hmm.
Gelişme var mı hocam?
Kaç tane kol var? Bir, iki, üç.
Ayıp ediyorum hocam.
Arkadaşlar yemin ederim destek yoksa pozisyon da yok.
Shut up and take my money.
Ha.
Çok büyük. Biraz daha küçük yapabilirsin.
Bugün bunu dördüncüye duydum hocam.
En büyük o mu bilmiyorum ama çok büyük.
Aha. Aha.
İyi mi hocam?
Hı hı.
İyi mi?
Hı.
Dans et!
Aha. Aha.
İyi mi hocam?
Hı hı.
İyi mi?
Hı.
Dans et!
Bitirelim.
Oh.
Sen bana ceza vermek istemiyor musun?
Ceza derken hocam?
Ben kaybettim ya. Ver.
Şöyle yapalım. Avizeye tutunup sallanın hocam.
Göklerde kartal gibiydi.
Göbeğini sikmeden nasıl bak baskı veriyorsun, o zaman eritiyor.
Göbeği sikmiyorum hocam.
O zaman sıkışman lazım.
Evet hocam.
Tamam. Bacaklarını birleş. Sonra oturarak, kalkarak, oturarak, kalkarak.
Hocam ben hareketi tam bakmadım.
Tamam, tekrardan göstereyim.
Yok tekrardan göstermiyor. Başka var mı hocam?
Bay bay. Arada kaldır indir bacaklarını da oturarak göbek çalış.
İçiniz rahat olsun hocam. Buse pompalı nerede? Pompalı nerede bu?
Oha.
Lan dur. Sorry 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 sorry. Lan Buse değil mi? Buse. Kim vurdu diye gitti lavuk. Hayır tam şu köşe değil. Arkada adam öldü dur.
Ay geri gidemiyorum.
Lan ses yapma. Geri kaç geri.
Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime.
Baba bu ne yapıyor amına koyayım ya. Neyse yabancıya gitmedik bari.
Ya ceza yedim senin yüzünden ya.
Ne ceza? Oyundan mı atıldın?
Atıldın mı? Bak aa sana sıktı biri.
Oğlum oros.
Ömercan sana sıktı.
Mor orospu çocuğu. Mor orospu. Ananı elini sikeyim senin.
Biri.
Ananın amına. Ananın amına girsin.
Evet.
Dur lan silahı da. Oğlum anasını siktiğimin oğlu bak bu orospu çocukları. Amına kodumu piçleri. Amına kodumun yavşağı.
Yapma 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 yapma.
Dur bu bu değil bu değil. Bu biraz da buna. Biraz da bu istedi. Atılacak. Sikimde değil. Sikimde değil. Bıçak kemiğe dayandı. Her gün yeminleriz.
Yapma. Oynuyorsan şey açık bende değil. Hemen yayın açtım.
Demo Mehmet. Bak Demo Mehmet çok azgın. Göster. Bir dakika şu Demo Mehmet'in ben bir chat loguna bir bakmak istiyorum.
Banlayalım.
Soyun. Göster. Göster. Konuyu değiştirmeye çalışma.
Yaralandım.
Göstermemişleri. Göstermemişleri.
<laughs> Memişti.
Au, soyun. Göstermemişleri. Soyun. Soyun. <laughs> Türk bayrağı. Oran ve orantı yok yorumlarda yani.
Sana attığım mesajları görüyor musun?
Evet o. Orada mısın? Alo. Sesim gelmiyor mu?
<laughs>
İsterse onu patlatsın. Onu patlatmak göz ister.
Helal lan. Bu bombayı kim atıyor böyle Allah aşkına?
Ha! Bu önündeymiş.
Kaç tane kuruyorduk bombayı ya?
Oğlum pencerede değil misin sen?
Bombayı nasıl kuruyorduk? Bombayı nasıl kuracağımı söyler misin artık? Neyse bomba gitti. Bağda. Vefat ettiğim yerde.